Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars quiz yapıyoruz. Birazdan izleyeceğimiz videoda önümüze çıkacak olan emojilerden o karakteri tahmin etmeye çalışacağız. Siz de arkadaşlar kaçta kaç yaptınız yorumlara skorunuzu bekliyorum. Onun dışında beğeni attıysanız, abone olduysanız videoya başlasın. Bu arada şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bilemediğim her karakter için acı cips yiyeceğim. Valla çok acı bu. En son videoyu izleyenler bilir arkadaşlar nasıl yandığımı. Her bilemediğim soruda bir adet ağzıma cips atacağım ve bu arada her bilemediğimde cips sayısını daha da yükselteceğim bu arada. İlk bilemediğimde bir, ikinci bilemediğimde iki tane cips şeklinde böyle sürekli artarak gidecek. O yüzden bilmeye çalışacağım hepsini. Hazırsanız videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce videoyu izlediğimiz kanal olan Takoman Brawl Stars kanalına çok teşekkürler. Böyle bir video hazırladıkları için umarım bana telif atmazsın. Bak beğeni attım. Videoya geçelim. Evet, ilk emojimiz geldi. Şu sağ altta gördüğünüz gibi süre var arkadaşlar. Köpek ve kask var. Ben Rufus diyorum. Doğru mu? Yeah, doğru. Güzel. Sprout. Bitki var çünkü. Robot var. Sprout demek istiyorum. Siz de arkadaşlar bilirseniz eğer yorumlara kaç tane bildiğinizi yazın ve bunu da doğru bildik. Üçüncüsü çiçek ve arı. Çiçek. Çiçekli Rosa mı acaba? Rosa demek istiyorum. Ya ama daha yeni gelen karakteri koyma be. Daha yeni geldi. Ben bunu nereden bileyim? Daha bunu koyma be. Evet arkadaşlar, ilk acı cipsimle başlıyorum. Evet, bilemediğimiz için maalesef Lily'ymiş. Yeni karakter Lily'ymiş. Bunu atıyorum. Bu arada gerçekten çok acı bir cips. Ya nefret ediyorum şundan ya. Şundan nefret ediyorum. Devam. Gale. Gale. Donduruyor. Kar var Gale. Ağzım çok kötü yanıyor. Bu arada bu videoda arkadaşlar ceza olarak su veya hiçbir şey yok. Su içmek ya da ne bileyim geçenki videoda gibi ayran içmek yok. Video sonuna kadar ağzım acı kalacak. Gale demiştim, bakalım doğru mu? Doğru. Güzel. 3 tane bilebildim. Balon. Ya ben de bu karakter yok. Ben uçan karakter bu. Biliyorum ben de bu yok ya. Adını bilmiyorum ki bunun. Neydi bu? Ya aa yok lan, bu baloncu Gus bu ya. O değildi. Uçan. Aa, doğru bildiğimi de bilmiyorum. Lanet olsun. Ulan Gus'tu bu karakter ya. Ben balonu görünce uçan sandım. Uçan bir tane ultisi uçan karakter var ya, ondan sandım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane. Çok acı. Aa, gerçekten çok acı. Evet, bir diğeri kertenkele var. Lollipop. Leon. Leon demek istiyorum. Bence Leon. Kertenkele ve lollipop var. Başka ne olabilir ki? Yay, doğru. Son 2 saniye kala söyleyeceğim bunu da. Çok basit çünkü. Penguen ve çanta. 3, 2, Mr. P. Mr. P diyorum. Ve doğru yanıt Mr. P. Bir diğer karakterimiz bu hangisi? Dog demek istiyorum ben buna. Dinozor falan var. Ha? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu hangi karakter? Daha önce böyle bir şey görmedim ben. Ulan bilmediğim karakter yüzünden şimdi cips yemek zorundayım. Üçüncüyü bilemediğim için 3 tane yiyeceğim. Bu 2. Böyle şuraya koyuyorum. Bir tane daha var. Üçünü birden atacağım şimdi. Umarım çok acı olmaz. Zaten ağzım yanıyor şu an. Deli gibi ağzım yanıyor.
Çok acı. Oh. Oğlum bilmediğim karakterden dolayı cips yiyorum ya. Nerede devam? Mortis. Yarasa var Mortis. Şapka. Mortis. Aa çok acı. Doğru. Tamam. Weapon quiz. Gitar. Poco. Bu sefer silahlarından bilmeye çalışacağız arkadaşlar. Gitar olduğu için Poco diyorum. Ya bu kim lan, bu kim? Bu hangi karakter bu ya? Hangi karakter o? Bilmediğim karakter yüzünden yine. Oh. Ağzım çok kötü yanıyor. Evet, sıradaki silahımız kürek. Ben buna 2 saniye kala cevap vereceğim. Mortis. Dilimin ucu çok kötü yanıyor şu anda. Bıçak. Bu da basit ya. Bunu da basit. Bunu da bileceğimi düşünüyorum. Yine son 3 saniye kala cevap vereceğim ve Crow. Crow demek istiyorum. Doğru, gözümden yaş gelecek arkadaşlar. Çok kötü şu anda. Kazma. Kazma. Dur bekle. Biz Joker hakkı olsun arkadaşlar. Bir durdurdum. Kazma. Kazma kimdi ya? Kazma. Tamam. Kazma buldum. Carl. Carl demek istiyorum. Güzel. Bir arkadaşlar bir tane durdurma hakkım olsun ya. Mikrofon. Tamam, basit, güzel. Bunu da buluruz. Melody. Yeni karakter bu da. Bir önceki karakterimiz Melody. Güzel, bunu da bildik. Bu şey. Jackie. Jackie. Jackie demek istiyorum. Burnum akıyor ve gözümden yaş geliyor şu an arkadaşlar. Çok kötüyüm. Lütfen bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kadar ağzım yanıyor. Her yerim yanıyor ya. Ok atan karakter. Bu da şeydi. Şöyle ok atıyordu. Bo demek istiyorum. Angelo da çıktı ama Bo doğru. Kart. Tara. Kart atıyorsa Tara'dır yani. Kart atıyorsa arkadaşlar Tara'dır net bir şekilde. Doğru. Güzel. 18. 19. sorumuz. Dinamit var. Yani bu ne oldu belli arkadaşlar. Dynamike diyorum. Bu arada benim Dynamike'ım elmas atıyor. Bunu da bildik. Artık daha fazla acı yemek istemiyorum. Mikrofon var. Ama Melody az önce vardı. Bu hangisi ya? Mikrofon, mikrofon, mikrofon. Miko. Miko. Güzel. Evet, yeni quizimiz hiperşarj quiz. Evet, bu hiperşarj hangisine ait? Tamam, bildiğim bir yerden geldi. Fazla sorun değil benim için. Hazırsanız cevaplıyorum. Sprout. Yay, doğru. Bunda da yumruk var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam El Primo'ydu. Yanlış hatırlamıyorsam El Primo'ydu. Doğru mu? Doğru mu? El Primo mu? İşte bu, doğru. Yeter, daha fazla acı yemek istemiyorum. Baz. Baz. Bu direkt baz. Direkt görünce baz bu. Hadi 3, 2, 1. Sizler de bu arada arkadaşlar şu ana kadar kaç tane bildiniz yorumlara yazın. Sıradaki. Bu işareti hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Collete. Evet, basitti. Bu hangisi? Bu hangisi? Bibi. Bibi demek istiyorum. Çünkü balon vardı. İkiye yöne ayrılıyordu. Doğru. Güzel. Bunu da bildik. Bibi'yi de doğru bildik. Bu hangisi ya? Bunu bilmiyorum. Bunu daha önce hiç görmedim. Büyük ihtimalle bende olmayan bir karakter. Çok yüksek ihtimalle bende olmayan bir karakter. Sizler biliyorsanız yorumlara yazın. Ya al işte, çıkana bak. Ya bende yok ki bu karakter ama bilmiyorum ya. Acıdan devam. Atıyorum arkadaşlar. Çok acı.
Aa, Crow. Crow. Bu Crow. Doğru mu? Crow doğru. Güzel. Karakterin adını unuttum. Karakterin adını unuttum. Böyle şey atıyordu. Charlie. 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 Heh. Oh. Oy son anda aklıma geldi. Charlie bu. Bu hangisiydi ya? Leon muydu bu? Galiba Leon'du bu ya. Yanlış bilmiyorsam Leon'du. Güzel. Oh şükür. Evet arkadaşlar, bir tane daha quiz buldum. Bunda da silüetlerinden hangi karakterler olduğunu bilmeye çalış. Ağzım çok acı, konuşamıyorum. Bunda da silüetlerinden hangi karakter olduğunu bilmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlki geliyor. İlki geliyor, geldi. Bu, ben buna Squeak demek istiyorum. Squeak. Buna Squeak demek istiyorum. Bakalım doğru mu? Doğru. Güzel. Sıradaki basit. Elindeki zaten şeyden biliyoruz arkadaşlar. Byron. Buna ben Byron demek istiyorum. Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazın. Güzel, bunu da bildik. 2'de 2 gidiyoruz. Ems. Nerede görsem tanırım. Elinde şey var. Spray boy var, oradan bildim. Doğru muyum? Güzel, bunu da bildik. Bir diğeri. O bu Gale amcam. Evet, bunu da bildik. 4'te 4 şeklinde ilerliyoruz, haydi. Max. Bu da Max. Bunu da 10'da 10 yapmak istiyorum. Artık 10'da 10 yapmak istiyorum. Max. Doğru muyum? Güzel. Bunu da bildik. Max. Bu Rosa'ya benziyor. Rosa'ya benziyor ama emin değilim. Rosa mı? <coughs> Konuşamıyorum. Boğazım gitti. Bu da Rufus. Az önceki Rosa'yı bildik arkadaşlar. 7. karakterimiz Rufus. Doğru mu? Hadi. Doğru. Güzel, 7'de 7. Haydi. Oo basit, tamam arkadaşlar. Basitmiş. Basit test. Güzel, bunda hiçbir cips yemeden bitireceğim galiba. Rico. Evet, 8. karakteri de doğru bildik. Rico ve 9.sü geldi. 9.sü, evet, sizler yorumlara yazın hangi karakter olduğunu ben birazdan söyleyeceğim. Spike. Güzel, işte bu ve sonuncusu. Sonuncusu da bu da zaten çok belli oluyor arkadaşlar. Siz de tekrardan tahmininizi yorumlara yazın. Ben de söylüyorum. Bull. Ve ondan gayet eğlenceli bir video oldu. Sizler için eğlenceli olabilir de benim için biraz can ve acı verici bir videoydu. Beğenmeyi ve kaç tane doğru bildiğiniz, kaç soruyu doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Onun dışında abone de olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.